Evet, hata defanstan hatayı affetmeyecek mi Hakan? Haydi Hakan. Güzel bir orta, el yok. Hakem gördüm diyor, el yok diyor. Doste Hamolo. Serkan Kaya. Evet ve gol ve gol ve gol ve gol. Selçuk Erler attı ve gol geldi. Maçın yirmi ikinci dakikasında gol Selçuk Erler. Köşe vuruşunu Serkan Kaya kullandı. Selçuk Erler uzun bir süreden sonra takımdaki yerini aldı. altı maçlık cezasını bitirdi. İki hafta önce yine gol atmıştı. Bugün yine golünü atıyor. bir sıfır üstün duruma geçiyoruz. Kulu'da kaleci Emre Mavi de geldi. Sevince katıldı. bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. yirmi ikinci dakikada Selçuk Erler'in attığı gol bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı Ömeranlı Spor'u Selçuk Erler. Yeni forvet e, ikinci yarıda hoca görev verdiği takdirde oynayacak. Şu anda Hakan topu iyi saklıyor orada. Ali Ayhan Cebe, Ali Ayhan Cebe içeriye sokuyor ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Gökhan Karayazı atıyor. Gökhan atıyor. Gökhan Özenç iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu. Ali Ayhan güzel içeri girdi. Güzel şut çekti. Ee, Gökhan, e, kaleciden dönen topu Gökhan Özenç tamamladı. iki sıfır oldu. Maçın otuzuncu dakikasını geride bıraktık. iki sıfır üstünlüğümüz devam ediyor. elli bir numaralı formasıyla Gökhan Özenç golü attı.
Güzel bir pas Ali Kiriş'ten Hakan Koç'a. Hakan Koç hızlı. Hakan Koç güzel orta. Ali Ayhan Cebe. Ali Ayhan Cebe. Mevlüt Sürücü. Tahsin Yılmaz. Tahsin. Ali Kiriş. Ali Kiriş ve gol. Ali Kiriş ve gol. Ali Kiriş atıyor. üç sıfır oldu. Ali Kiriş. Sonradan oyuna giren Ali Kiriş. Oyuna girer girmez beşinci dakikada golle buluştu. Ali Kiriş üç sıfır oldu. Ali Kiriş ligdeki ikinci golünü atıyor. Evet, Hakan Fidan, Hakan Fidan mükemmel bir gol yine. Mükemmel bir gol Hakan'dan. Hakan Koç mükemmel bir gol attı yine. Hakan Koç jenerik bir gol attı yine. dört sıfır oldu. Hakan Koç'un golü dört sıfır üstünlüğe taşıyor Ömeranlıspor'u. Hakan Koç oldukça iki haftadır, iki hafta üst üste başarılı bir performans sergiliyor. Bugün de öyleydi. Gole çok yakın isimdi. Yine golünü attı. Yine taraftarı sevindirdi. Yine muazzam bir gol attı. Yine muhteşem bir gol attı. Taraftarı yine coşturdu Hakan Koç. Golün sahibi. Evet, maç dört sıfır bitiyor. dört sıfır maçı kazanıyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol abi, teşekkürler, teşekkürler.
Başkan tebrikler.
Ay sağ olasın, teşekkürler. dört sıfır. dört sıfır maçı kazandık. Bu, bu galibiyetimiz sana gelsin.